Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte KPSS coğrafya denemesi çözeceğiz. Hemen ilk sorumuzda denememize başlayalım. Yukarıdaki dünya şekli üzerinde gösterilen A noktası ile ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi Türkiye'nin mutlak konum özellikleri ile aynı değildir demiş. Dört mevsimi belirgin olarak yaşaması, güneş ışınlarını yıl içerisinde dik olarak almaması, batı rüzgarlarının etkisi altında kalması, ulusal saatinin başlangıç meridyenine göre olması, gölge boylarının yıl boyunca kuzeyi göstermesini demiş. Bakıldığı zaman arkadaşlar dünya şekli üzerinde gösterilen nokta başlangıç meridyenin batısında kuzey yarımkürenin orta kuşağında yer alır. Buna göre bu nokta ile ilgili olarak dört mevsimi belirgin olarak yaşar. Güneş ışınlarını yıl içerisinde dik olarak almaz arkadaşlar. Batı rüzgarlarının etkisi altında kalır ve gölge boylarının yıl boyunca kuzeyi göstermesi vardır. Türkiye ile aynıdır bu noktalar. Ancak verilen nokta başlangıç meridyeninin batısında yer aldığı için ulusal saati başlangıç meridyenine göre arkadaşlar geridir. Türkiye'nin ulusal saati ise başlangıç meridyenine göre nedir arkadaşlar? İleridir. O yüzden burada hangisine yorum yapamayız? Türkiye'nin mutlak konumu özellikleriyle aynı olmayan hangisidir? D şıkkı arkadaşlar. Ulusal saatinin başlangıç meridyene göre geri olması değil ileri olması gerekecektir. Burada cevabımız D şıkkı oldu. Bir diğer soruya geldik. Ne diyor? Yukarıda verilen haritadaki taralı alanlardan hangisinde volkan konileri daha yaygındır demiş. Bakalım 1, 2, 3, 4 ve 5 numarayı vermiş. Arkadaşlar ülkemizde volkan konileri başta nerede yer alıyor? Doğu Anadolu olmak üzere İç Anadolu, Ege, Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu'da rastlar. Haritadaki 1 numaralı ile gösterilen Doğu Anadolu arkadaşlar burası Yukarı Murat Van bölümündedir. Ve burada biliyorsunuz ki Nemrut, Süphan, Tendürek ve Ağrı Dağları yer almaktadır. Volkan konileri burada daha çoktur, daha yaygındır. O yüzden cevabımız A şıkkı oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Ne diyor? Yukarıda verilen özellikler ile haritadaki numaralı alanlar eşleştirildiğinde hangi alana ait bir özellik yer almaz demiş. En uzun kış koşulları, en fazla bulutluluk, en ılık kış mevsimi, en fazla buharlaşma şiddeti. Arkadaşlar en uzun kış koşulları 1 numaralı bölge. Burası Erzurum-Kars bölümüdür. 1 numara gitti. 2 numaraya bakalım arkadaşlar.
2 numaralı bölge neresidir? Yukarı Kızılırmak bölgesidir. Burada en fazla bulutluluk yok. En ılık kış mevsimi yok. En fazla buharlaşma yok. Burada cevabımız B şıkkı oldu. En fazla bulutluluk arkadaşlar Doğu Karadeniz bölgesinde. 3 numarada yanlarına yazıyorum. 1 numara, 3 numara. En ılık kış mevsimi Antalya bölümünde gerçekleşir. 4 numara. En fazla buharlaşmada arkadaşlar Güneydoğu Anadolu'da Orta Fırat bölümünde gerçekleşiyor. Bu da ne oldu? 5 numara oldu. Hangisi yok? 2 numara yok. Cevabımız B şıkkı oldu. Bir diğer soruya geldik. Atmosferdeki su buharı ve karbondioksit oranlarının artması küresel ısınmaya neden olmaktadır. Verilenlerden hangisinde ülkemize küresel ısınma ile azalma olur demiş. Baktığımız zaman arkadaşlar küresel ısınma su buharı ve karbondioksit gibi sera gazlarının atmosferdeki oranın artmasıyla dünyadaki sıcaklık ortalamalarının yükselmesi şeklinde tanımlanabilir. Bu durum arkadaşlar ne yapar? Tarımda sulama ihtiyacında, orman yangınlarının görülme olasılığında, sıcaklık ortalamalarında, nadas alanlarının oranında ne yapacaktır? Artışa neden olacaktır. Ancak içme suyu ihtiyacını karşılanma oranında ne yapacaktır? Azalma olacaktır. Burada cevabımız E şıkkı oldu. Küresel ısınma ile içme suyunun ihtiyaç karşılama oranı azalacaktır. Bir diğer soruya geldik. Bir bölgede etkili olan sıcaklık ve yağış rejimi hakkında aşağıda verilenlerden hangisi daha çok bilgi verir demiş. Deniz kıyısına olan uzaklığı, akarsu sayısı, doğal bitki örtüsü, hakim rüzgar yönü, deniz seviyesinden yükseltisi demiş. Bakacak olursak bir bölgede etkili olan yağış ve sıcaklık rejimi hakkında orada görülen iklim koşulları sonucunda oluşan doğal bitki örtüsü en iyi ne yapar arkadaşlar? Bilgiyi sunmaktadır. Her iklim tipinin tanıtıcı bir doğal bitki örtüsü vardır. Örneğin Akdeniz'in maki, Karasal'ın bozkır arkadaşlar. Karadeniz'in ormandır. Burada cevabımız C şıkkı oldu. Doğal bitki örtüsü olmuş oldu değerli dostlar. Bir diğer sorumuza geldik. Yukarıda verilen Türkiye haritasında numaralanmış körfezlerin isimleri aşağıdakilerden hangisidir demiş. 1 numara, 2 numara, 3 numarayı vermiş. 1 numaralı bölge arkadaşlar İzmit Körfezi. Burada direkt çıktı. 2 numara Edremit, 3 numara ise İskenderun Körfezi'dir. Cevabımız direkt E şıkkı olmuş oldu. Bir diğer soruya geldik. Karadeniz ve Akdeniz kıyılarında aşağıda verilen özelliklerden hangisi ortak bir özellik değildir demiş. Bakalım. Kıta sahanlığının dar olması. Evet arkadaşlar, kıta sahanlığı dardır. İki bölgede de. Dağların kıyı çizgisine uzanış doğrultusu arkadaşlar paralel uzanıyor ikisinde de. Delta ovalarına rastlanır iki bölgede de.
Orman üst sınırı yükseltisi arkadaşlar. Burada enlemleri farklı olduğu için Akdeniz'de orman üst sınırı Karadeniz'den fazladır. O yüzden ortak değildir burası. Cevabımız D şıkkı. Kıyı girinti çıkıntısı iki bölgede de nedir? Azdır arkadaşlar. Bir diğer soruya geldik. <clears throat> Aşağıda verilenlerden hangisi ülkemizdeki hızlı nüfus artışının görüldüğü zamanlardaki dönemlerin sonuçlar arasında gösterilemez demiş. Nüfusun ikiye katlanma süresinin kısalması, genç nüfus oranının artması, doğum oranlarının yüksek olması, <clears throat> kişi başına düşen gelirin azalması, demografik yatırım yapma zorunluluğunun artmasını vermiş. Arkadaşlar bir ülkede nüfus artışın hızlı olması için nüfusun ikiye katlanma süresinin kısalması, genç nüfus oranının artması, kişi başına düşen gelirin azalması, demografik yatırım yapma zorunluluğunun artması gibi sonuçları ortaya çıkarır. Ancak doğum oranlarının yüksek olması hızlı nüfus artışının sonucu değil, sebebidir arkadaşlar. Buraya yazıyorum, sebeptir. Bize sonuçlarını soruyor. Cevabımız o yüzden ne oldu? C şıkkı oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Biraz geri alalım. Aşağıda ülkemizdeki bir ilin doğum, ölüm ve nüfus artış oranları gösterilmiştir. Bu il ile ilgili olarak hangisi söylenebilir demiş. Baktığımız zaman nüfus yoğunluğu fazladır, göç alan bir ildir, göç veren bir ildir, enerji tüketimi azdır, kırsal nüfus oranı fazladır demiş. Doğumu görüyorsunuz arkadaşlar, ölümü ve nüfus artışını görüyorsunuz. Binde 1,5, binde arkadaşlar yaklaşık 1'i geçiyor. Nüfus artışı da binde 2'ye yakın arkadaşlar. <clears throat> Bakıldığı zaman soruda verilen grafikteki ilde doğum oranı ölüm oranından görüyorsunuz arkadaşlar fazladır. Doğum oranı ölüm oranından fazladır. Ancak nüfus artışı doğum ile ölüm arasındaki farktan daha fazla olduğu için bu ilin göç alan bir yer olduğu arkadaşlar ne yapılabilir? Söylenebilir. O yüzden cevabımız nedir? B şıkkı oldu. Bir diğer soruya geldik. Nüfusun ülke sınırları içerisinde yer değiştirmesine iç göçler denilmektedir. Ülkemizde her yıl yaklaşık 2 milyon kişi iç göç ile hareket etmektedir. İç göçlerin nedenlerini itici ve çekici etkenler olarak düşündüğümüzde hangisi ülkemizdeki iç göçleri oluşturan itici etkenlerden biri değildir demiş. Göç veren alanda iş olanaklarının kısıtlı olması arkadaşlar bu vardır. Göç veren alandaki konut yetersizliği arkadaşlar itici nedenler arasında yer almaz. Konut yetersizliği göç alan yerlerde yaşanan bir sorundur. Arkadaşlar cevabımız o yüzden B şıkkı oldu. Göç veren alandaki sağlık hizmetlerinin yetersizliği, göç veren alanda tarımda makineleşmenin yaşanması, tarım alanlarının miras yoluyla bölünmesi, bunlar örnek gösterilebilir göç veren alanlardaki itici etkenlere. Ancak B şıkkı arkadaşlar Konut yetersizliği göç alan yerlerde yaşanan bir sorundur. İtici etkenlerden değildir. O yüzden cevap B şıkkı oldu. Bir diğer soruya geldik. Tarımı etkileyen en önemli faktörlerden biri de makineleşmedir. Bir yörede tarımda makineleşme için öncelikle hangisinin olması gerekir demiş. Arkadaşlar, tarımda makineleşme üzerinde öncelikle tarım arazisinin makine kullanımına uygun olması gerekir. Bunun için sulama olanaklarının artmasıyla, toprakların nemli olmasıyla, bitki örtüsünün cılız olmasıyla, tarımsal nüfus yoğunluğu fazla olmasıyla ilgili değildir. Burada arkadaşlar yeryüzü şekilleri sade olacak ki tarımda makineleşme arkadaşlar ne olacaktır? Artacaktır. Burada o yüzden cevabımız D şıkkı oldu. Bir diğer soruya geldik. Aşağıda ülkemizdeki bir tarım ürününün son yıllardaki mevcut durumu ile yetişmesine uygun olan ve olmayan alanlar gösterilmiştir. Bakıyoruz, tarımda uygun olmayan yerler Doğu Karadeniz vermiş. Tarımda uygun olan yerleri vermiş arkadaşlar ve tarımın yapıldığı yerleri vermiş. Noktayla gösterilenler arkadaşlar tarıma uygun yerler, tarımın yapıldığı yerlerde burasını vermiş. Haritada arkadaşlar tarım ürünün üretimine Doğu Karadeniz kıyıları dışında ülke genelinde uygunluk olduğu, ancak tarımın daha çok Afyon, Konya arkadaşlar, Uşak, Denizli, Isparta, Çorum, Amasya gibi alanlarda yapıldığı görülmektedir. Haritada arkadaşlar gösterilen ve üretimi devlet kontrolünde olan ürünümüz hangisidir arkadaşlar? Afyon'dur, yani haşhaştır değerli dostlar. O yüzden burada cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Aşağıda verilen alanlardan hangisi ülkemizin önemli tarım bölgeleri arasında yer almaz? Kocaeli Yarımadası, Biga, Çukurova, Altınbaşak Ovası, Konya Ovası'nı vermiş. Arkadaşlar, İstanbul'un yer aldığı Kocaeli Yarımadası ülkemizin en fazla sanayileşmiş alanlarından bir tanesidir. Tarım bölgesi değildir. Cevap o yüzden A şıkkı oldu. Biga, Çukurova, Altınbaşak Ovası, Konya Ovası buralar tarım bölgeleridir. O yüzden cevap A şıkkı oldu. Bir diğer soruya geldik. Verilen endüstri kollarından hangisinin hava kirliliğine daha fazla sebep olduğu söylenebilir demiş. Un fabrikası, bitkisel yağ endüstrisi, demir çelik endüstrisi, otomotiv ve kağıt endüstrisini vermiş. Arkadaşlar, sanayi faaliyetleri kullandıkları enerji kaynağı veya kimyasal atıklar ile çevre ve hava kirliliğine neden olmaktadır. Soruda verilen sanayi kollarından demir çelik endüstrisinde kullanılan enerji kaynağı olan taş kömürü daha fazla hava kirliliğine neden olmaktadır. O yüzden cevap burada C şıkkı oldu. Bir diğer sorumuza geldik.
Ülkemizde deniz balıkçılığının daha çok Ege kıyılarında gelişmesinde nedenlerinden hangisi daha fazla etkili olmuştur diyor. Deniz suyu tuzluluğunun az olması, koy ve körfez sayısının fazla olması, yaz mevsiminin sıcak ve kurak geçmesi, deniz derinliğinin fazla olmasını vermiş. Arkadaşlar kültür balıkçılığı tatlı su veya deniz balıklarının oluşturulan yapay üretim alanlarında yetiştirilmesidir. Ege kıyılarında koy ve körfez sayısı fazla arkadaşlar. Bu sayının fazla olması bu korunaklı alanlarda deniz kültür balıkçılığının gelişmesinin öncelikli nedenidir. Burada diğer seçenekleri, öncülleri alamayacağız. En fazla etkili olan koy ve körfez sayısının fazla olmasıdır. Cevabımız o yüzden B şıkkı oldu. Bir diğer soruya geldik. Haritada taralı olarak gösterilen alanların ortak özelliği hangisidir demiş. Haritada Doğu Karadeniz arkadaşlar, Biga Yarımadası, Teke yöresi, Taşeli yöresi ve Hakkari yöresini vermiş. Buranın ortak özellikleri yazların kurak geçmesi mi? Hayır. Hizmet sektörünün gelişmiş olması mı? Hayır. Demiryolu ulaşımının bulunmaması mı? Evet arkadaşlar. Buralar yüksek ve engebeli olduğundan demiryolu ulaşımı yoktur bu bölgelerde. O yüzden cevap burada C şıkkı oldu. Bir diğer soruya geldik. Yukarıda verilenlerden hangisi tarımda makineleşme sonucunda ortaya çıkan sonuçlardan biri değildir demiş. Ürünlerin ekim ve hasat süresi arkadaşlar makineleşme ile birlikte kısalır. İnsan ve hayvan gücüne duyulan ihtiyaç azalır. Çünkü makineler zaten işi yapıyor. Kırsal kesimde arkadaşlar ne yapar? İşsizlik artar. Çünkü artık insan gücü arkadaşlar bittiği için tarımda makineleşmeye geçtiği için kırsal kesimde işsizlik artmış oluyor ve göçler yaşanmış oluyor. Tarım aletleri sanayisi gelişmiş oluyor. Makine arttığı için ekonomik kalkınmayla kente göç azalır demiş. Hayır, tam tersi göç artar arkadaşlar. Burada cevabımız o yüzden E şıkkı oldu. Son sorumuza gelelim artık. <clears throat> Ne diyor? Antalya'dan yola çıkıp kıyıyı takip ederek İzmir'e ulaşan bir turist kafilesi verilen turizm alanlarından hangisini ziyaret etmiş olamaz demiş. Olimpos Milli Parkı, Ölüdeniz, Dilek Yarımadası Milli Parkı, Efes, Cennet, Cehennem Obruğunu vermiş. Arkadaşlar Antalya'dan yola çıkan turist kafilesi İzmir'e ulaştığında sırasıyla Olimpos Milli Parkı'nı görecek, Ölüdeniz'i görecek, Dilek Yarımadası Milli Parkı'nı görecek ve Efes gibi turizm alanlarını ziyaret etmiş olacaktır. Ancak Cennet ve Cehennem obruğu arkadaşlar Nerede yer alır? Burası Antalya arkadaşlar. Burası da Mersin. Antalya'nın doğusunda yer alıyor. O yüzden bize buradan Antalya'dan İzmir'e diyor. O yüzden Cennet Cehennem Obruğu Mersin'de yer alıyor. Antalya'nın doğusunda, burayı ziyaret etmiş olamaz arkadaşlar. Bu sorumuzla birlikte denememizin sonuna geldik arkadaşlar. Hasta da olsam sizleri yalnız bırakmak istemedim. Coğrafya denemesi çözdük birlikte. Arkadaşlar umarım faydalı olmuştur sizler adına. Bir sonraki denemelerimizde görüşmek ümidiyle sağlıcakla kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.